Yeni ve zevkli bir oyuna daha başlıyoruz. Bakalım nasıl bir şeymiş. Birlikte göreceğiz. Ne de olsa bu son sınavımız. Bunu geçersek gerçek bir kahraman ordusuna katılabileceğiz. Sınavlar orduya katılmak. O zaman ne duruyoruz? Hadi. Bu yirmi köylüden oluşan ünitemiz. Hmm. Karolara ilerletme. Oh! Çekişle vurdu. Vur kafasını. Asker saldır. İşte bu. Menzili uzunmuş. At bakalım okları. Vaa! Uzaktan çaktı. Bitti. İşte bu kadar. Beğendiyseniz belirtebilirsiniz. Ben de yeni bölümlerini çekerim. Yorumları bekliyorum. Abone olmayı unutmayalım lütfen.